Öncelikle Objektif Medya YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Kent Konseyi ile alakalı konuşalım istedik. Kent Konseyi nedir? Kent Konseyleri ne iş yapar? Neden var? Bunları konuşalım istedik Tekirdağ Kent Konseyi Başkanı olarak sizinle.
Teşekkür ederiz bize de e, kanalınızda yer ayırdığınız için. Biz de bunu zaten kamuoyuna da paylaşmak istiyoruz. Biraz daha bilinirliğimizi, kent konseylerinin yapısının ve e, durumlarının bilinirliğini arttırmak istiyoruz. Ne kadar kişiye ulaşabilirsek bizim için o kadar iyi. Kent Konseyi nedir? iki bin beş yılında beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediyeler Kanunu ile gündeme gelmiş ve Türkiye'de tüm belediyeler tarafından kurulmaya başlanmış bir yapı. Şu ana kadar Türkiye'de kurulamamış tabii ki kent konseyleri var belediyelere ait ama Tekirdağ buna öncülük yapan illerden bir tanesi. Tekirdağ Kent Konseyi ilk kurulan kent konseylerinden. Biz de daha sonra Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne döndüğünde her belediyemizin ayrı ayrı kent konseyleri kuruldu. Biz de Mart iki bin yirmi iki yılı itibariyle Tekirdağ Kent Konseyi olarak seçimlerde seçilmiş olduk. Yaklaşık on aydır da Tekirdağ'da hizmet veriyoruz.
E, Kent Konseyi olarak şehirlerde ne gibi bir faaliyetler yapıyorsunuz ya da neler önce, öncülük ediyorsunuz?
Kent konseyleri şöyle bir çalışma sistemleri var. Kanunda da belirtildiği gibi belediye meclisine öneri sunuyor. Bu önerileri sunarken de mahallelerden, sivil toplum kuruluşlarından, derneklerden almış olduğu geri bildirimleri öneri şeklinde belediye meclisine sunarak kentte oluşmasını istedikleri yapıların oluşmasını ve önderlik yapmak aslında bir nevi belediye meclisine alternatif olmasa da bir danışmanlık gibi.
Bilmiyorum.
Çünkü şöyle bir durumu var kent konseylerinin. O kentte mevcut olan tüm sivil toplum kuruluşlarından, resmi kurumlardan ve derneklerden temsilcilerin oluşturduğu, siyasi partilerden, belediye meclisinde yer almayan siyasi partilerden oluşmuş bir yapı aslında. Böyle olunca belediye meclisinde siyasette aktif olmayan kişilerin de sözlerini, seslerini duyurabildiği bir yapı ortaya çıkmış oluyor. Bunu belediye meclisine aktarmak da ve belediyede de bunun takibini yaparak bununla ilgili çalışmaları yürütüyoruz.
Belediye meclislerine yani bir nevi danışmanlık ya da alternatif olarak kurulan ve daha fazla yerele hitap eden bir oluşum.
Yerelin belediye meclis üyelerinden farklı olarak daha fazla e, yerele hakim olan, daha çok içerisinde olan, yayılmış olan bir yapı aslında.
Hı hı. Hı hı.
Mahalle meclisleriyle, engelli meclisleriyle, gençlik meclisleri, çocuk meclisleri, kurmuş oldukları kadın meclisleriyle aslında biraz daha nabızı tutabilen bir yapı.
Siyaset olarak baktığımızda çok fazla siyasi değerlendirme yapmadan kentin kentlilik kimliğini, oluşmasını ve kentte neler yapılabilir, bu kente ne, ne gibi faydalı işler yapabiliriz, nasıl bir farkındalık yaratabiliriz oluşturmak adı altında kurulmuş yapılar aslında.
Bu şey de var şimdi, çok fazla ses de var kent konseylerinde sanırım.
Evet.
Hani birçok, evet.
Çok sesli bir yapıyız.
Bunun aslında çok büyük bir faydası var şehire de. Hani ne gibi faydalar oldu sizce? Özellikle siz göreve geldikten sonra da neler yaptınız kent konseyinde? Tekirdağ lehine diyelim.
Tekirdağ lehine. Şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmalardan kısaca bahsedebilirim bu konuyla ilgili. Çocuklarla ilgili bir çalışma yaptık. Çocuklarda yirmi üç Nisan'da farkındalık kazandıralım, yirmi üç Nisan'ı anlatalım, çocuk bayramını yaşasınlar diye sahilde hep birlikte bisiklete bindik onlarla. Bunun dışında çevre günü etkinliklerinde gençlerimizle beraber doğa yürüyüşü yaptık. Ergene Nehri'nin doğduğu pınarlara gidip orada temiz haliyle görüp sonra Ergene'nin kirlendikten sonraki son halini gördüğümüzde çocukların o yüzündeki şaşkınlığı görmek, çevre bilincini aşılamış olduk.
Diyelim. Aynen.
Bunu çok büyük bir şaşkınlıkla endüstrinin, sanayinin çevreye, doğaya vermiş olduğu zararı görmüş oldular. İnanamadılar ve bunun çevreyle ilgili olan bütün etkinliklerde katılacaklarının sözünü verdiler. Tarım politikaları ile ilgili olarak hocalarımızla panel gerçekleştirdik. Hep birlikte Atatürk ve tarım politikaları ile ilgili konuştuk. Çevreyle ilgili olan çalıştaylara, programlara katılıyoruz şu an için. Ergene'nin özellikle Marmara Denizi'ne ve Tekirdağ çevresine, Trakya'ya yapmış olduğu, vermiş olduğu zararı konuşuyoruz hep birlikte ve neler yapabiliriz, nasıl önleyebiliriz, bunun çalışmaları devam ediyor. Sağlıkla ilgili farkındalık yaratmak adı altında bir takım çalışmalar yapıyoruz. Bilinçlendirmek adı altında tabii bunların hepsi yapılıyor. Kadınlara, çocuklara, gençlere ne kadar ulaşabilirsek bizim için önemli olan o deyip mümkün olduğu kadar elimizin ulaştığı yerlere kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Tekirdağ Kent Konseyi tabii sadece Tekirdağ Merkez, Süleymanpaşa olarak düşünmeyip diğer ilçelerde de çalışmalar yapıyor. Takip ediyoruz. Bütün arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Diğer ilçelerdeki kent konseyleri de aynı zamanda bizim yürütme kurulu üyemiz. Birlikte hareket ediyoruz. Onların yaptığı çalışmalara da bir hep birlikte katılıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Şeyi de merak ediyorum o zaman, şeyi de geçelim. Bu işleyiş nasıl oluyor? Yani komisyonlar mı kuruyorsunuz, kuruyorsunuz bir proje geliştirildiği zaman mesela bunun yürürlüğe girmesi değil herhangi bir etkinliğin, projenin karar mekanizması neresi ve Büyükşehir Belediyesi, yani belediye meclisi diyeyim ya da burada hangi yerde sizinle devreye giriyor? Nerede çatışıyorsunuz? Çatışıyorsunuz derken karşılıklı olarak değil, tamamen hiyerarşik olarak. Hı hı.
Hiyerarşik. Biz e, projelerimizi genelde çalışma gruplarımız ve proje gruplarımız var. Bunlar projeleriyle bize geldiklerinde yürütme kurulunda bunu konuşup değerlendirip e, uygulamaya geçiriyoruz. Uygulama konusunda da nereden destek alabiliriz, kimlerle birlikte e, yol alabiliriz? Zaten proje hazırlayan, projeyi hazırlayan, bize sunan arkadaşlar bunun ön çalışmasını yapmış oluyorlar.
Biz de aradaki görüşme ve yazışma kısımlarını yürütme kurulu olarak yapıyoruz. Sonrasında belediye ayağında, hani eğer belediyeden destek alacaksak da belediyenin ilgili birimiyle yazışmalarımızı gerçekleştirip ondan sonra birlikte projeyi ortaya çıkartıyoruz. Çatıştığımız herhangi bir nokta yok zaten. Birlikte hareket etmek her zaman keyifli ve bu konuda başkanlarımız da gerekli desteği veriyorlar zaten.
Kent Konseyi nasıl seçiliyor? Önce onu anlatın. Kent Konseyi üyeleri nasıl seçiliyor ve siz başkan olarak yani ve yönetim olarak nasıl seçiliyorsunuz?
Kent konseylerinin yapısını oluşturan bir listemiz var. Burada temsilcilerin belirlenmesi, temsilciler belirlendikten sonra kent konseyleri yönetmeliğine bağlı olarak hazırlanmış olan haziruna dayalı olarak kent konseyleri seçimi gerçekleştiriliyor. Burada delegeler mevcut. Her sivil toplum kuruluşu bir temsilci ile temsil ediliyor. Bu hazirun listesi hazırlandıktan sonra başkan olmak isteyen bu hazirunda ben başkan adayı olmak istiyorum diye talepte bulunuyor. Yapılacak olan ilk seçimli genel kurulda da adaylığını açıklıyor. Bu bir seçim gerçekleşmiş oluyor. Başkanlık seçimi gerçekleştikten sonra yürütme kurulunun seçimi var. Yürütme kurulunun seçiminde de yine sivil toplum kuruluşlarının ve de, derneklerin temsilcilerinden birer temsilci yürütme kuruluna alınıyor. on dört yedek, on dört asil şeklinde. Adaylar teker teker çalışmak istediklerini beyan ediyorlar. Ona göre yürütme kuruluna ta- talip oluyorlar. Genel kurulda onların da seçimi gerçekleştiriliyor. Yani tamamen seçim usulüyle gerçekleşen bir sistem var. Bu seçimler gerçekleştikten sonra ilk yapılan toplantıdan sonra çalışma grupları yavaş yavaş ve meclisler yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Biz de önümüzdeki süreçte meclislerimizin kurulumunu gerçekleştireceğiz. Çalışma gruplarımızla bu zamana kadar çalıştık. Bir takım yönergelerde eksiklerimiz olduğu için meclislerin kurulumu yapılamamıştı. Hazırlamış olduğumuz yönergelerle ilk seçimsiz genel kurulu yaparak yönergelerimizin de onayını aldık. Şimdi meclislerimizin kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Bu meclisler de kurulduktan sonrasında şöyle bir yol izleniyor. Burada hazırında olmayan vatandaş da gelip aslında kent konseyinin içerisine girebiliyor. Belki o ilk hazırın hazırlanırken haberi olmuyor, yeteri kadar ilan edilmiyor veya o dönem başka bir sorunu ya da başka bir işi olduğu için katılamamış olabiliyor. Ama daha sonra kurul, kurulan meclislerde görev alabiliyorlar ya da çalışmalara katılabiliyorlar. Çalışma grupları ve meclislerle aslında tüm şehre bünyenize katabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani yasal herhangi bir prosedür içermiyor. Gönüllü olan bütün herkese kapımız açık. Herkesi bekliyoruz. Hep birlikte çalışmaktan da çok keyif alıyoruz. Ne kadar kişiyle birlikte ortak çalışma çıkartabilirsek o kadar herkese ulaşıp daha renkli, daha ulaşılabilir olduğumuzu gösteriyor. Bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaların hepsinde çok farklı kurumlarla da birlikte çalıştık.
Mehmet Er Vakfı ile birlikte çalışabildik, Tema Vakfı ile birlikte çalışabildik, Tekirdağ Düşünce Topluluğu ile birlikte çalışabildik, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile ortak proje yapabildik. Farklı alanlardan farklı konularla da çalışmaları yürütebiliyoruz. Çok sesli, güzel bir koro aslında baktığınızda. Ben de bu koroda şef olabildiysem kısa bir sürede olsa benim için çok mutluluk verici bir olay bu.
Mesela ben kent konseyinin üyesi değilim ya da dışarıdaki herhangi bir vatandaş. Ama bir fikir var te- şey, şehriyle ilgili.
Hı hı.
Bir hayali var, projesi var, fikri var. Bunu kent konseyine nasıl sunabilir aslında hani kurumsal olarak?
Şöyle oluyor, dediğim gibi kapımız herkese açık. Pro-, bir projem var, bir fikrim var diye geldiklerinde zaten hep birlikte ben buradayım ya da yürütme kurulundaki herhangi bir arkadaşımla da temasa geçip projesinden bahsettiğinde biz bunu yürütme kurulunda gündeme alıyoruz. E, projeyi bize anlatmasını istiyoruz. Proje e, hepimiz tarafından da evet yapılabilir, ulaşılabilir ve istediğimiz sonucu da elde edebiliriz diyorsak onunla ilgili bir çalışma grubu, bizim de yürütmeden, yürütme kurulundaki arkadaşlarımızın da içerisinde olduğu bir komisyonla biz bu çalışmaları yürütebiliyoruz. Yani kapımız herkese açık. Sadece gelip bize ulaşması gerekiyor.
Ee, bir siyasi parti temsilcisi ya da bir sivil toplum örgütü temsilcisi bu kent konseyine üye olabiliyor ya da meclislerinde, komisyonlarında hani resmi olarak görev alabiliyor.
Evet. Evet. Hı hı.
Herhangi bir partiye üye olmayan, sivil toplum örgütüne, kuruluşuna üye olmayan sade bir vatandaşın bu prosedürleri geçip belki başkan olma şansı ya da üye olma şansı var mı kent konseyine resmi olarak?
Zaten kent konseylerinin ana yapısı siyaseten belediye meclisinde temsil edilmeyen siyasi partilerin üyelerinin olduğu, set yapmamış olup kentte, kentle ilgili bir takım çalışmalar yürütecek olan kişilerden tercih edilmiş kişiler.
Var. Anladım.
Zaten ana yapıyı oluşturan hani siyasetin dışında kalan diğer kişileri dahil edebilmek.
Hı hı.
Tabii ki diğer siyasi partilerin temsilcileri de yine bizim kent konseyinin içerisinde var. Delegeleri var. Yürütme kurulu içerisinde de arkadaşlarımız var.
Yok, onların dışında kalanlara soruyorum aslında.
Onlarla bir, onların dışında kalanlar zaten hani diğerleri, bu siyasi parti mensubu olmayan kişileri özellikle zaten içimize almak istiyor.
Ben gelip herhangi bir şekilde mesela sizin listenizde yer alma şansım var mı örnek olarak konuşuyorum ya da benim başkan olma şansım var mı?
Evet var. Evet.
Diyeyim.
Sizin başkan olabilmeniz için bir temsil ettiğiniz bir kurum, bir yapının olması gerekiyor. Sivil toplum kuruluşunuzun, siyasi partinin değil ama derneklerden, meslek odalarından, nereden gelebilir, muhtarlardan var yine temsilcilerimiz.
Tamamdır.
Bu tarz oluyor.
Yani bir temsil hakkının olması lazım.
Bir temsil hakkınız var.
Aynen.
Temsil hakkınız var.
Hı hı.
Ha, yürütme kurulu içerisinde olmasanız bile aslında burada bir E, temsil hakkınız var. Birey olarak da gelebiliyorsunuz. Bir kentli olarak Tekirdağlı ola, olan herkese kapımız açık. Hepsinin bir temsil hakkı var aslında. Her kesime de ulaşmaya çalışıyoruz tabii ki ama sayı sınırlı olduğu için yürütme kuruluna herkes alabilmeniz mümkün olmuyor ama herkesle birlikte çalışmayı arzu ediyoruz.
Kent Konseyi'nin resmi olarak üyesi olmayan bir vatandaş, bir Tekirdağlı birisi ne gibi çalışmalar yapabilir Kent Konseyi çatısı altında ya da çalışmalar yapabilir mi?
Şöyle, kent konseyi yapısında olmayan herhangi bir vatandaş kent konseyi ile birlikte çalışma yapabilir. Bununla ilgili olarak projelerini, fikirlerini, kentle ilgili çevre, bu kent derken bunun içerisinde sağlık giriyor, eğitim giriyor, çevre giriyor, bireyler giriyor, toplum giriyor. Yani kısaca tüm kenti ilgilendiren her konuyla ilgili olarak bize ulaştığında bununla ilgili bir çalışma grubu kurabiliyor. Kent konseylerinin yapısının içerisinde olmasa dahi bu arkadaşlarımız kent konseyine dahil olup yürüt, çalışmaları yürütebiliyorlar. Hazirunda olmasına gerek yok, delege olmasına gerek yok çalışma gruplarında çalışabilmesi. Çalışma gruplarındaki arkadaşlarımıza yürütme kurulu içerisindeki arkadaşlarımız eşlik ediyorlar. Eşlik ettikten sonrasında da herhangi bir sorun olmuyor zaten.
Yani bir sade bir vatandaş da çok
Sade bir vatandaş, sade bir vatandaş çok rahat bir şekilde çalışma yürütebiliyor kent konseyiyle birlikte.
çok büyük bir projenin altına da imza atabilir yani fikrine göre.
Atabilir, kesinlikle atabilir. Çok da mutlu oluruz.
Tamam. Son olarak bir de neler söylemek istersiniz? Bir kent konseyi olarak Tekirdağ halkına hizmet eden bir, hizmet etmeye çalışan bir oluşum olarak.
Biz Tekirdağ Kent Konseyi olarak tamamen gönüllülük esasıyla yola çıkmış arkadaşlarız. Bir araya, bizi bir araya getiren aslında Tekirdağ ve Tekirdağ kenti. Sorunlarda ya da yapılacak olan bütün güzel işlerde imza atmak istiyoruz. Tekirdağ ile ilgili bütün kent sorunları ya da fikri olan bütün arkadaşlara, bütün dostlara kapımız açık. Tüm Tekirdağlara kapımız açık. Onlarla birlikte olmaktan çok mutluluk duyacağız. Konseyine herkesi bekliyoruz.
Teşekkürler.
Bizleri tanıştırdığınız için Objektif'e teşekkür ediyoruz.